Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde doğrunun eğimini inceleyeceğiz. Eğim konusunu işlemiştik. Eğim neydi? Boy bölü en demekti. Ya da tanjant alfadan da bir doğrunun x ile yatay olarak kestiği açının tanjantını alırsak da eğimini bulabileceğimizi bir önceki dersimizde anlatmıştık. Şimdi biraz daha eğimin içine girelim. Doğrunun eğimini inceleyelim. Öncelikle eğim açısını inceleyelim. Eğim açısı denen şey nedir? Mesela şu D1 turuncuyla olan, turuncu renkli olan doğru. Bir de yeşil renkli olan doğru da D2 doğrusu olsun. X ve Y koordinatlarım var. X'ime apsis, Y'ime ordinat diyordum. Şimdi bu eksenlerin öncelikle birbirini dik olarak kestiğini biliyoruz. Eğim açısı dediğimiz şey D1 doğrusunu incelersek iki tane açısı var değil mi? X ekseni ile D1 doğrusunun kesiştiği noktaya bakıyoruz. Bu D1 doğrusunun X'i kestiği açılara bakıyoruz. Şimdi bir böyle bir açım var. Bir de şöyle daha geniş olan şu açım var. Eğim açısı her zaman sağ tarafta olan açıdır. Yani D1 doğrusunun eğim açısı, şuraya biz alfa açısı diyelim atıyorum. Bu alfa açısıdır. D1 doğrusunun eğim açısı. D2 doğrusunun eğim açısını incelersek, D2 doğrum bu. İki tane açım var. Birincisi x ekseniyle kestiği. Birincisi bu açı. İkincisi de şu geniş açı. Hangi açı sağdaki açı? Şurası değil mi? O zaman şurasına ben D2 doğrusunun eğim açısı diyorum. Peki D1 doğrusu ve D2 doğrusu eğim konusunda işlemiştik. Nasıl oluyordu işaretleri eğimlerin? Sağ taraf, sağ yukarı doğru bakın. Sağ tarafa doğru olursa eğim pozitif oluyordu, artı oluyordu. Doğrum sola doğru olursa negatif oluyordu. Buradan şöyle bir çıkarım yapabilir miyim? Eğim sağa doğru olursa her zaman şu eğim açım benim 90 dereceden küçük olur değil mi? O zaman benim eğim açım 90 dereceden küçükse, yani eğim açısı 90 dereceden küçük ise eğer, eğim nedir? Ne derim? Artıdır derim değil mi? Eğimin işareti artı olur. Peki eğim açısı 90 dereceden büyükse ne olacak peki? Sola doğru yatacak ki sağdaki açı diye eğim açısı. Sola doğru yatarsa bu doğru. 90 olması ne demek? Tam olarak şöyle dimdik aşağı doğru olması demek. Sola yatarsa o zaman bu sağdaki açım 90'dan fazla olacak. O halde eğim açım 90'dan büyükse de ben eğimin işaretinin eksi olduğunu buradan çıkarabilirim.
Neydi tekrar eğim dersinde anlatmıştık, tekrar hatırlatmak gerekirse. Bir doğru sağa doğru ise, sağa doğru yatıksa eğimin işareti artı, sola doğru yatıksa da eğimin işareti eksi olacak. Şimdi problemlere geçelim. Mesela D1 doğrusunu vermiş, D2 doğrusunu vermiş. D2 doğrusu x'i 4, y'yi 5'te kesiyor. D1 doğrusu ise x'i eksi 2'de, y'yi de 2 noktasında kesiyor. M1, M2 eğimin işareti neydi? Sembolü yani M ile gösteriyorduk değil mi? Eğimin sonundaki M'den de hatırlayabilirdik. M1 ve M2 yani M1 ne demek? D1'in eğimi. M2 de D2'nin eğimi. Ne yapıyorduk eğimde? M1 bulalım öncelikle. Ne yapıyorduk? Eğim ne demekti? Boy bölü n demekti. O zaman M1'e bakalım. M1 D1 doğrusunun eğiminde 2 noktasında ve eksi 2 noktasında kestiğini bu koordinat sisteminden, bu grafikten görebiliyorum. O halde koordinat eksenlerin x ve y ekseninin birbirini dik kestiğini de biliyorum. O zaman şurada bakın bir dik üçgen oluştu. Boy dediğim yer ne? Şurası. N dediğim yer ne? Burası. Boy ne? 2 bölü n dediğim şey ne? Burası. Ne yapıyorduk yalnız? Bu eksi 2 olarak almıyorduk burayı. Çünkü şu mesafeyi aldığımız için şu dik üçgende eksi 2 santimetre, eksi 2 birim, eksi 2 kilometre, eksi 2 metre diye bir şey olmaz. Yani bu uzunluk birimini söylerken eksi 2 diye bir şey yok. 2 santimetredir, 2 birimdir. O halde biz şu aradaki mesafeyi aldığımız için uzaklıktan bahsediyoruz çünkü n derken o zaman 2 olarak alıyoruz. İlk önce ne yapıyorduk? Uzaklıklar olarak alıp artıya eksiye bakmadan boy bölü n diyordum. Daha sonra D1 doğrusuna bakıyorum. Sağa doğru mu yatık, sola doğru mu? D1 doğrusu bakıyorum sağa yatık. Hatta eğim açısı da sağda olanıydı şurası. Sağa doğru yatıksa nedir? Pozitiftir. Eğimin işareti artıdır. 2 bölü 2 artı ise eğer zaten başına artı koymama gerek yok. 2 bölü 2'den benim birinci doğrumun, D1 doğrumun eğiminin 1 olduğunu bu şekilde bulabiliyorum. M2'ye geçelim. M2'de de eğim için her zaman aynı şeyi yapıyoruz. Boy bölü n diyoruz. Hatta şunları da büyük yapalım. Niye o eksiz kaldı? Eşittir. M2'yi arıyoruz şimdi. M2 dediğim ne? Şu D2 doğrusunun eğimi. Şu D2 doğrusunun boyuna ve enini bulmam lazım benim. Şimdi boy dediğim şey ne? D2 doğrusunun üzerinde bir nokta bu 5 noktası. Ayrıca y ekseninin de üzerinde. Yani y ekseniyle kesiştiği nokta. Burası da x noktası. 2 noktasını biliyorum yani D2 doğrusunun üzerinde. Yani 4 noktasına kesmiş bu x doğrusunu. Bu D2 doğrusu demektir bu. Peki şuradaki dik üçgeni gördük mü? Şurası, şurası ve şurası. O zaman boyum ne? Şurası tamamı değil mi? 5 yani.
Bölü. Enim ne benim? Şu mesafe değil mi? O zaman burası ne kadar? 4 birim. Artı eksi hiç karıştırmıyorum. Buraya 5 dedim. Uzaklık çünkü 5. Buranın da enin de uzaklığı 4. Şimdi işaretine bakıyorum. D2 doğrusu sağa mı yatık sola mı yatık? Bakıyorum. Gayet de sola yatık. Sola yatıksa neydi? Eğimin işareti eksiydi. O zaman bunun başına eksi yapıştırıveriyorum. Yani eksi 5 bölü 4'tür D2 doğrusunun eğimi. Bu eksiyi rasyonel sayı konusundan biliyoruz. Eksi 5 bölü 4 olarak da yazabilirim. Ya da 5 bölü eksi 4 olarak da yazabilirim. Ya da bunların ortasına yazarım. Hiç fark etmez. Bunun eğim açısını göstermemiz gerekirse D2 doğrusunun iki tane x ekseniyle şurası y, şurası x. X ekseninde kestiği iki tane açı var. Birisi böyle, birisi bu. Hangisiydi eğim açısı? Sağdaki açıydı. Sağdaki açı şurası. Yani burası D2 doğrusunun eğim açısı. Ben buradan da eğimin işaretini yorumlayabilirim. Eğim açısı 90'dan büyükse negatif oluyordu derim. O zaman direkt negatif yaparım. Ama siz bununla uğraşmayın. Bu sadece bilgi olarak aklınızın bir köşesinde olsun. Biz eğer sola doğru yatıksa eğim eksidir. Bu kadar basit. Sağa doğru yatıksa doğru, eğimin işareti artıdır. Bunu bileceğiz. Şimdi böyle bir örnek vermiş. AB doğrusunun eğiminin, şu AB doğrusu şuranın eğimini 6 olduğunu söylüyor. AC'nin de AC eksi 3 eğimi. Bana BC uzunluğunu soruyor. Şimdi öncelikle şurası y ekseni, şurası x ekseni. X ekseni y eksenini koordinat sistemini dik olarak kesmekte. Şuranın 90 derece olduğunu biliyorum. Şimdi şu AB doğrusundan başlayayım. Şurası 12 değil mi? Yani şurası 12'ymiş. Hani santimetre falan vermemişiz ama hadi santimetre olsun. 12 santimetreymiş şurası. Şimdi ben AB doğrusunun eğimini nasıl buluyordum? Boy bölü n'den değil mi? Boyu ne? 12 bölü eni ne? Şuraya x diyeyim ben. Şurası O noktası olsun. BO şurası. ABO üçgenini inceliyoruz şu anda. Eni ne? X. Bakın burada eksi bir değer bu nokta. Ama bizim umurumuzda değil bu. Biz uzaklığa bakıyoruz, mesafeye. Burası da x. Şimdi AB doğrusunun eğimi bu. Bana soruda AB doğrusunun eğim vermiş. O zaman 12 bölü x 6'ya eşit demektir bu. Bu 6 bölü 1 demektir. Altta bir gizli 1 vardı. İçler dışlar yaparsam 6x eşittir 12'den. Her iki tarafı 6'ya böldüğümde x'i yalnız bıraktığımda 6'lar gidecektir. Ve x dediğim şey 2 olacaktır. Yani BO'nun uzaklığı, uzunluğu 2'ymiş. Şurası 2 santimetreymiş. Şimdi şurayı inceleyelim. A, O, C üçgenini inceleyelim. AC doğrusunun eğimini nasıl hesaplayacağım ben? Boy bölü n'den. Şimdi burada şu doğrunun boyu ne? 12 değil mi?
Bölü eni ne? Şurası. Hadi buraya da y diyeyim. Bilinmeyen olarak yani. Bu x, y koordinat olarak değil, karıştırmayın. Y bir bilinmeyen, rastgele bir sayı, bilinmeyen harf koyuyorum. O, C uzunluğu. Burası n olmuyor mu? Boyum 12, n'in burası. O zaman bunun da y dersem eğer bu bana eğimi verir. Boy bölü n'den. Peki AC doğrusunun eğimini zaten vermiş bana. Eksi 3 demiş. O zaman bu eksi 3'e eşittir derim. Gene bunun altında gizli bir 1 vardır. İçler dışlar çarpımı yaparım. 3 eksi 3 çarpı y eksi 3y eşittir 12'den. Y'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı eksi 3'e böldüğüm zaman eksi 3'ler gidecektir. Ve y buradan eksi 12 bölü 3'ten eksi 4 çıkacaktır. Yani şu uzunluğum benim 4'müş. Neden eksi 4 çıktı? Ben burada eğimi eksi 3 olarak aldığım için. Siz burada bilerek bunu yaptım. Eksi 4 çıkıyor. Mesela eğim bunu hesapladınız. Eksi olarak burada soruda aldınız. Burası eksi 4 çıktı. Şimdi buranın uzunluğu eksi 4 santimetre diye bir şey yok. Olamaz. Neden böyle çıktı? Şu yüzden. Şimdi AC doğrusunun eğimi derken burada bana eksi 3 olarak bu eğimi doğru olarak vermek zorunda soruda. Niye eksi 3? Çünkü bu doğru AC doğrusu bak gördüğün gibi sola yatık. Sola yatıksa ne oluyordu? Eğimin işareti eksi 3 oluyordu. O yüzden ben burada bunu artı 3 olarak alacağım. Yani 3 olarak alacağım. Mesafeler bizi ilgilendiriyor çünkü. Bunu 3 olarak aldım mı hiç eksiler olmayacak. Bu 12 bölü 3 olacak. O zaman bu da artı 4 çıkacak gördüğüm gibi. Yani burası 4'müş. Şu mesafe 4 olarak çıkacak. Yani bu eğimin işaretinden dolayı kafanız karışmasın. Bu eğimin işareti şu doğru AC doğrusu sola yatık olduğu için eksi. Yani ben burada işlem yaparken nasıl burada eksi olarak almıyordum şu mesafeyi? Aynı şekilde burada da denklemde 3 olarak alacağım. Aradaki mesafeyi arıyorum çünkü. Peki burası 4. Burası 2. Bana ne soruyor? BC'yi soruyor. Burası 2 ise BO uzunluğu. OC uzunluğu da 4 ise bunun alayı ne olur? 2 artı 4'ten 6 santimetre olur. Peki şu noktayı bulmak sorsa bize ne diyeceğiz? Burası 2 santimetre olduğu için bu mesafe, x de buradaki bütün x'in değerleri eksi olduğu için burası eksi 2 noktasıdır derim. Yani bunu da mesela sorsa ya da C noktasını sorsa, tam şurayı sorsa, yani AC doğrusunun x ile kesiştiği nokta. Bunu sorsa ne diyeceğim? Burası 4 olduğu için şu mesafe 4 santim. X'in bütün değerleri için de şurası bütün, burası pozitif olduğu için ne diyeceğim? Burası da artı 4'tür diyeceğim. Peki şimdi eğer bu şekilde A ve B noktası iki tane nokta verdi. Hiçbir şekilde grafik grafik vermedi bana. O zaman ne yapacağım? O zaman kendim koordinat sistemi üzerinde bu A ve B noktalarını yerleştirmem lazım eğimi bulmak için. Nasıl yerleştireceğim? Çok basit. Şimdi A noktasına öncelikle burası X, burası Y. X ve Y birbirini dik kesiyor, bunları biliyorum. Bunları yerleştirmem lazım. Nasıl yerleştireceğim? Öncelikle bir hatırlatma yapalım. Şunu da değiştirip.
Burası neydi? A noktası dediği yer. Şurası 2 dediği yer x'ti. 1 dediği yerde y'di değil mi? Yani x, y sıralı ikilisi. Şurası neydi? B noktası dediğimiz ilk gösterdiği yer x yani apsis. Şurası eksi 2 de ilk virgülden sonraki yerde y yani ordinattı. Şimdi bu noktaları grafik üzerinde yerleştirelim. Görelim bakalım. A noktası neresiymiş? B noktası neresiymiş? A 2'ye 1 dediği için bu ne demek? A noktasını x'te 2 noktasında kesiyor. X ekseninde demek. Burası 0 noktası biliyoruz. Orijin 0'a 0. Burası x üzerinde 1. Burası 2. Burası 3. Böyle gidiyor. Ne demiş bize? X 2 demiş. Y ne demiş? Y de 1 demiş. Y 1 neresi? Burası değil mi? Y 1. Burası 2. Burası 3. Burası 4 gidiyor. Burası ne diye gidiyor? Eksi 1. Eksi 2. Eksi 3. Eksi 4. Sonsuza kadar gidiyor. Burası ne? Eksi 1. Eksi 2. Eksi 3 olarak çatır çatır gidiyor. Bize x2, y de 1 de kestiğini söylüyor. A noktası. Yani x'i 2, y'si 1'di. O zaman x2, y1 noktası neresi? Ben bunları böyle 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 birleştirirsem şu nokta olmaz mı? Yani burası benim A noktam. B noktası ne diyor? x3, y eksi 2. x3 burası. Y eksi 2 ne neresi? Burası. O zaman ben bunları böyle birleştireceğim. Ne diyeceğim? Şu noktada benim B noktam. İşte soruyu hallettim. Ne kaldı geriye? Bu noktaları birleştirmek kaldı. Bu noktaları birleştirince ben doğrumu elde edeceğim. Nasıl birleştireceğim noktamı da şu şekilde birleştireceğim. Şimdi bu doğrunun eğimini soruyor bana. Bu doğrunun eğimini bulmak için ne yapıyordum? Eğim neydi? Boy bölü en değil miydi? E peki benim bir boyum olması lazım, benim olması lazım. O zaman bir dik üçgen oluşturmam lazım. Şuradan da şuradan da oluşturabilirim dik üçgeni. Şuradan oluşturursam bakın. Şurada ve şurası. Şu bir dik üçgen değil mi? Şurası dik. İşte bu dik üçgenin boyu bölü enini yaparsam ben bulabilirim. Ya da aynı şekilde şurasını da yapabilirim. Hiç fark etmez. Şuradan da boy bölü enden yapabilirim. İşaretlerden bağımsız çalışacağım zaten. İşaretlerden bağımsız yaptıktan sonra eğer nereye doğruysa doğrumun sağa doğruysa sola doğruysa da eğimin işaretini bulacağım. Yapalım o zaman. Boyum ne benim? Şu yükseklik değil mi ya da şu yükseklik? Ne kadar? 1, 2, 3. Boy bölü n'di. Hatta hadi onu da yazalım. Gözümüzde görsün. Aklımıza daha çok kalsın. Boy bölü en eğimdi. Boy 3. Enim ne benim? Şurası değil mi? Ya da şurası fark etmez. Eğimim de 1. O zaman benim eğimim neymiş? Boy bölü n'den 3'müş. Ama bitti mi? Bitmedi. Neden bitmedi? Çünkü eğimin işaretine bakmam lazım. Doğrum sağa doğru mu yatık, sola doğru mu yatık? Bakıyorum doğrum benim gayet de sola doğru yatık. Eğer sola doğru yatıksa neydi? Eğimim eksi işaretliydi.
O zaman ne diyeceğim ben? Eğimim eksi 3'müş diyeceğim. Yani bu noktaları koordinat sistemi üzerine yerleştirip birleştirdiğim zaman doğruyu elde ediyorum. Daha sonra gene bir dik üçgen elde etmem lazım benim boy bölü en yapmam için. O zaman bu dik üçgeni yaptığım zaman ya da fark etmez bu dik üçgeni. Bakın burada bir dikdörtgen oluştu dikkat ederseniz. Bu doğrum da benim dikdörtgenin köşegeni oldu gördüğünüz gibi. Yapmaya çalıştım, oluşturduğum bu. İki tane birbiriyle eş olan bir üçgen de oluşturdum. Geometriyle biraz daha arası iyi olanlar için çok daha akılda kalıcı, olayın mantığını daha anlayıcı bir şekilde olması açısından söylüyorum bunu da. Ne yaptık ondan sonra? Burası boy, burası da en oldu. Ya da burası boy, burası en oldu, fark etmez. Boy bölü n'den buldum eğimi. Daha sonra doğrum sola doğru yatık olduğu için de dedim ki eğimin işareti eksidir. Bu eksi 3 olacak bunun eğimi. Şimdi doğrunun eğimini bir de şu şekilde yapabiliyoruz. Bana bir doğru denklemi veriyor. Bu doğru denkleminde eğim kaçtır diyor. Eğer y eşittir mx artı n gibi bir ifade olur ise karşımızda. Yani önemli olan burada harflere takılmayın. X ve y'li bir şey varsa birincisi bu bir doğru denklemidir. Mesela 2x artı 3y eşittir 5. Bu bir doğru denklemi. Ya da x eksi y eşittir 0. Bu da bir doğru denklemi. X, y varsa doğru denklemidir. Birincisi bileceğimiz şey bu. İkincisi bir doğru denkleminde eğer y yalnız bırakılmış şekildeyse, bakın y'nin yanında hiçbir şey yok. Yani gizli bir 1 var ya da. Y yalnız bırakılmış şekildeyse bu denklem y eşittir bilmem ne, bilmem ne x artı bilmem ne şeklindeyse bu x'in başındaki katsayı benim direkt eğimim oluyor. Bu kadar basit. Yani böyle bir denklem verdiği zaman bana ne yapacağım? Y'yi yalnız bırakacağım. Yapacağım şey bu. Şimdi örnekler üzerinde inceleyelim, çok daha güzel pekişecek. X artı y eşittir 6. X var, y var. Bu bir doğru denklemi zaten. Ne yapmam gerekiyor? Eğim bulmam için y'yi yalnız bırakmam gerekiyor. O zaman ne yaparım ben? X'i pırt öbür tarafa atarım. Y eşittir 6 aynen kalıyor. Denklem sorusu çözüyoruz ya. X öbür tarafa atınca başındaki işaret artıydı, eksi olarak geçecek. Eksi x olacak. Şimdi böyle bir denklemde buna benzedi mi? Yani y yalnız kaldı mı? Sağ tarafı ilgilendirmiyor bizi. Y yalnız kaldıysa sorun yok. O halde x'in başındaki sayı benim eğimim olacak. Burada x'in başında bir sayı var mı? Yok gibi görünüyor ama var. Niye? Bu eksi x ne demek? Eksi 1 çarpı x demek değil mi? O zaman x'in başında ne var? Eksi 1 var. O zaman burada birim var benim. Eksiyi kesinlikle unutmuyoruz. Bu da x'e ait bir şey çünkü. O zaman buradaki eksi 1 benim eğimim olmuş oluyor.
Şuraya bakalım. 3y artı 2x eşittir 12. Ne yapıyorum? Sadece y'yi yalnız bırakıyorum. Yapacağım şey bu. Nasıl bir denklem sorusunda bilinmeyeni yalnız bırakıyordum? Bilinmeyeni bulmak için. Burada da eğim bulmak için y'yi yalnız bırakıyorum. O zaman şu x'li zımbırtıyı öbür tarafa atarım. 3y eşittir 12 artı x eksi olarak geçecek. 2x bitti mi? Bitmedi çünkü y hala yalnız değil. Yanında 3 var. Bu 3'ten de kurtulurum. Ne yapacağım? 3'e bölmem lazım çarpım durumunda olduğu için. Her iki tarafı da 3'e böleceğim ya. Bunu şöyle yaparsak daha akılda kalır. Daha doğrusu akılda kalır değil de yanlış yapma olasılığımız azalır. Bunu da 3'e bölerim ben. Her tarafı 3'e bölüyorum yani. Bunu da 3'e bölerim. Ne olacak? Pıt pıt bunlar gitti mi? Burada y yalnız kaldı. Ne oldu? Y eşittir 12 bölü 3 4 eksi x 2x bölü 3. Şimdi x'in başında ne var burada? Gördüğüm gibi dikkat ediyoruz. Eksi 2 bölü 3 var. 4 eksi 2x bölü 3. Burada x'in başında ne vardır? Eksi 2x bölü 3 ne demek? Şurada gösteriyorum. Eksi 2 bölü 3 çarpı x demek değil mi? İşte x'in başında eksi 2 bölü 3 var. O halde burada eğimim ne benim? Eksi 2 bölü 3. Rasyonel ifadeler olunca her bir taraf, hatta bunu eğimi soruyorsa 12 bölü 3 4 ile uğraşmayın. Burası bizi ilgilendirmiyor. Direkt x'in başındaki katsayıya bakacağımız için buradan direkt ben, bunlar da gidecek zaten. Bunları da böyle götürüp bu şekilde yazmaya gerek yok. Eğer sadece eğimi soruyorsa bana eksi 2 bölü 3 var x'in başına deyip eğimi bulacağım. Şuraya bakalım, daha sonra şuraya gelelim. Mesela böyle bir ifade gördüğümüz zaman hiç fark etmez. Ne yapacağız? Gene y'yi yalnız bırakacağız. O zaman y'nin yanındaki şu 4x ile 8'i öbür tarafa atarım ben. 2y eşittir. 4x'i öbür tarafa atarsam eksi 4x. Artı 8'i gene öbür tarafa atarsam eksi 8. Burada 0 olduğu için bu. Ne yapacağım? Devam ediyorum. Y yalnız kalmadı. Her tarafı 2'ye böldüm. Burayı da 2'ye böldüm. Burayı da 2'ye böldüm. 2'ler zaten gidip y yalnız kalacak. Şimdi eksi şurası bizi ilgilendiriyor. Eğimde. Daha da büyük yazıyorum görmek için. Eksi 4x bölü 2. Bunlar zaten sadeleşmez mi? Sadeleşir. Ne olur? Eksi 4'ü 2'ye bölersen eksi 2 kalır. Yanında da x var. O zaman x'in yanında ne var? Eksi 2 var. Eksi 2'yi unutmuyoruz. Eksi'yi unutmuyoruz. O zaman bu doğrunun, bu doğru denkleminde bu doğrunun eğimi nedir derim ben? Eksi 2'dir derim. Yani yaptığımız tek şey y'yi yalnız bırakıyoruz. X, y'yi yalnız bıraktıktan sonra x'in başındaki sayı rasyonel de olsa, eksili bir sayı da olsa eğimdir. Bu kadar basit. Peki x eşittir y. Ne yapacağım? Y'yi yalnız bırakmam lazım. Zaten yalnız y. O zaman x'in başındaki katsayı benim eğimimi veriyordu. Peki burada x'in başında ne var? Hiçbir şey yok gibi görünüyor ama burada bir 1 var. Bu 1 çarpı x demek değil mi? O zaman x eşittir y doğrusunun eğimi neymiş?
1'miş. Böyle sürekli bu tarz denklem çözmeye alışıp böyle bir şey çıkınca afallamak yok. Ya da x eşittir 3. Ne yapıyordum ben? X eşittir 3 doğrusunda ne yapacağım? Y'yi yalnız bırakmam lazım. Ama bakıyorum y diye bir şey yok. Eğer y yoksa eğim yok diyoruz. Bu kadar. Eğim yok. Bu kadar. Bunun mantığı da çok basit aslında. Biz ilk derste ne demiştik? Şöyle bir şeyin bunun eğimi var mıdır şunun? Yoktur değil mi? Eğim neydi? Yokuşluk demekti. Yani şöyle, şöyle, şöyle bir önceki dersi izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. Eğim daha da artıyor, daha dikleşiyordu çünkü. Bunlar paralel gibi oldu ama değil. Daha da dikleşiyordu. Peki düz bir yolda araba hiç çok rahat gider. O yüzden eğim meyim yoktur. E peki x eşittir 3 noktam neresi benim? X eşittir. Şurası x. Burası y. Şurası değil mi? O zaman doğrum ne benim? Şurası. Yani x eksenin üzerinde. Gördüğün gibi burada bir eğimden bahsedebilir miyim ben? Bununla aynı. O yüzden eğim yok diyorum ben. Y eşittir 4'te peki ne yapacağım? Y'yi yalnız bırakacağım. Y zaten yalnız ama x'li bir şey yok. X'i bulamıyorum ki başında ne olduğunu bulayım. Eğim diye yapıştırayım. Ama burada şu bu şu demek. 4 artı 0 çarpı x olsaydı bu. Ne olurdu? 0 çarpı x 0'dır. O zaman 0 yazmama gerek yok. Y eşittir 4. O yüzden burada x'in başında bir 0 var. O 0 x ile çarpılıp yok ettiği için böyle bir şey göremiyorum diyeceğim. Yani o zaman ne olacak? Benim y eşittir 4 doğrusunun eğimim 0 olacak. Eğim 0'dır diyeceğim. Yani x'in başında ne var? 0 var. 0 diyeceğim. Unutmayacağım. Yani neymiş? Bir doğrunun eğiminde y'yi yalnız bırakıyormuşum. Y'yi yalnız bıraktıktan sonra doğru denkleminde x'in başındaki katsayı eksisini de rasyonel sayısını da kesrini de hepsini alaraktan x'in başındaki sayı eğimim oluyormuş. Eğer bana bir grafik falan eğer vermezse ne yapıyorum? Kendim noktaları yazıyorum. Boy bölü n'den eğimim buluyorum. Eğim açısı neymiş? Bir doğrunun x'le kesiştiği ekseninin x eksenini kestiği açılardan sağ tarafta olanı eğim açısıymış. Eğim açısı 90'dan küçükse pozitiftir. Eğimim işareti doğrunun eğiminin, eğer büyükse de 90'dan negatiftir. Ama biz bunu bilgi olarak alacağız sadece. Bileceğimiz esas pratik yol ne? Eğer doğru sağ tarafa ise pozitif, sol tarafa doğru yatıksa da negatif olacak. Eğim, bu videodan önce mutlaka eğim videosunu izleyin arkadaşlar. Burada bir sıkıntı varsa eğer eğim videosunu izlemediğimiz içindir. Kafanıza takılan bir şey olursa da gene YouTube yorumlarda ya da ozancorumlu.com'da sitede konunun altında yorum kısmına yazabilirsiniz. Çözemediğiniz sorular olursa ozancorumlu.com'da sizden gelen sorular bölümüne koyabilirsiniz. Instagram ve Facebook'tan da hatta Twitter'dan da bunu yapmayı düşünüyorum. Şu anda Instagram ve Facebook'ta var. Her gün bol bol sizler için sorular hazırlıyorum. Sorular yapıyoruz, sorular çözüyoruz. İsterseniz buralara da katılıp istifade edebilirsiniz bu sorulardan da. Şimdi konuyu ne kadar anladık? Bence çok zorlanmayacaksınız. Bu soruyu da yapalım.
YouTube'da, sitede cevaplara yollayalım yorumlara. Hadi iyi dersler dilerim. İyi çalışmalar hepinize.